Selam arkadaşlar. Bugün yine babaanne bizi evden kovdu. Ama bu sefer yüzsüzlük yapıp o eve girmeyeceğiz. Sokakta kendimize barınak inşa edeceğiz. Gerekirse çadırda kalacağız. Yanımıza sevimli ördeklerimizi de alacağız. Ama öncesinde bu kötü kalpli köpeğe gününü göstereceğim. iki üç tokat atıp geliyorum. Het! Öyle uçarsın işte. Gel buraya gel. Gel buraya gel. Gel gel. Şerefsiz seni. Ha? Ha? Al sana. Al. Al. Bir daha benimle uğraşma vallahi var ya. Pis ederim seni ha. Beni delilendirmeyin lan. Hop. Evet. Şimdi arkadaşlar planı size söylüyorum. Şimdi ördekçiklerimizi alacağız yanımıza. Mel Melkov'un yanına gidelim. Melton'un. Evet. Melton, sevgilim Melton burada. Oh, bana bir sürü boya tabancaları koymuş. Şunları şöyle kenara alalım. Çakmak kampta lazım olacak. Canım benim, nasılsın? Ya şuraya iki artı bir bir ev yapmak istiyorum ama iznin var değil mi? Şöyle şuraya iki artı bir bir ev yapacağım. Bakayım senin evin büyük mü? Ha? Görem. Yok. İki, ikimiz sığmayız oraya. Ben şuraya yapayım, tamam? Haydi öpüyorum seni. Bekle, hemen geliyorum. Şimdi öncelikle plan arkadaşlar. Çadırımız için öncelikle bize bloklar lazım. Tam istediğimiz gibi işte bun, bunlar. Şu şekilde bloklardan hızlı hızlı hemen hop şöyle atalım. Şöyle. Şunun içine koysam. Ha. Kedi olmak da zor ha. Şş. Şimdi bize çadırımızın üstü için şöyle güzel resimlerden lazım. Büyük. Bakayım sen biraz çirkinsin ama gel. Sen olursun. Sen biraz çirkinsin ama gel. Hop şöyle. Hızlıdan şöyle. Şöyle şöyle götürelim şunu. Hop şöyle. Şuraya bir dur sen. Şimdi bize bir tane daha lazım. Şöyle güzelinden, çirkin olmayanından seni istiyorum. Bak yukarıda var ya bak. Güzel, aşağı inelim şimdi arkadaşlar. Kolonlarımızı yapalım, evimizin kolonlarını yapalım. Hop, uçuyoruz. Benim mimarlığıma hayran kalacaksın.
Şöyle. Sen şunun üstüne şöyle. Ama şöyle güzel. Heh. Şöyle güzelce otur ki düşme, devrilme, değil mi? Hop. Hop. Şöyle. Yavrulama oğlum, hallediyoruz işte ya. Yanına geldim, daha ne istiyorsun lan? Bir tane daha şöyle koyduk mu? Süper. Bir tane de şuraya. Hop. Bir de üstüne. Hop. Bir de şöyle. Sen biraz şöyle şey kaldın. Ha, şöyle. Şimdi birer tane daha koyacağız şöyle. Ee, boyum yetmiyor. Benim boyum bunun için biraz kısa kaldı. Arkadaşlar yardım edebilir misiniz? Şöyle. Şu elimde de. Hop. Ah, evet. Şimdi de en yukarı çıkacağız şimdi. Şunları alalım. Hop. Ah, ulan var ya ne tırmanıyorum ben de ya. Tam bir tırmanıcıyım. Şunları şöyle şey olmadan şöyle atayım. İnşallah üzerine düşmez diyecektim. Tam üzerinde düştü ama o kadar sağlam yaptım ki fark etmez nereye düşerse düşsün. Lan, dur bekle. Gel şöyle. Şöyle. Aha. Bu da oldu lan. Gördün mü? Ben yaptım. Ben yaparım. Sen rahat ol. Rahatta kal. Bakalım. Ben ne yapacağımı biliyorum. Şimdi plan değişiyor arkadaşlar. Sizi şöyle köşeye alalım arkadaş. Şimdi sen şöyle seni dikebilirsem. Ha. Tamam. Ona çarpmadan içeriye sokabilir miyim? Şöyle. Biraz yaklaş. Hayır. Hayır. Düşürme sakın onu. Ay, puh sana. Puh. Gel bakayım şöyle sen. Hah. Oğlum.
Hayır. Puh sana. Sen bunları görmedin, tamam mı? Arkadaşlar bir like'ınızı alırım ya bu kadar uğraşmaya. Mahvettik kendimizi ya. Tekrardan başlıyoruz. Şöyle yukarı çıktık. Heh. Seni şöyle azıcık daha köşeye almam lazım. Şöyle ha. Neden olmuyor? İki. Şöyle bir. Şöyle iki. Şöyle bir. Şöyle iki. Lan devrilme lan. Şöyle bir. Şöyle bir. Şöyle iki. Şimdi şöyle aldık. Gel buraya. Şöyle bir. Şöyle iki. Tamam. Neredesin sen? Gel bakayım buraya. Hop. Hayır. Hayır, düşme lan. Şöyle. Hop. Lan devrilmeyin lan. Şöyle tutsam, kaldırsam, şöyle yerleştirsem. Ha. İşte bu. Seni şöyle tutup şöyle çeksem. Hop. Çok güzel. Evet, şimdi Şöyle ittiriyoruz. Şöyle vuruyoruz bak, düzeltiyoruz, görüyor musunuz şöyle vurarak? Ha? Sen azıcık şöyle. Ha şöyle. Evet, başardık. Şimdi gelelim görevin ikinci planına. Ördeklerimiz. Ördeklerimizi asla orada bırakamam. Onlar bizim canımız, ciğerimiz değil mi Melton? Hemen ördeklerimizi almaya gidiyorum aşkım. Yüzün orada. Aferin. Ördekler nasılsınız? Hop. Şuraya bir gelin bakayım siz. Gel gel gel. Şimdi şöyle niye alam ha? Aldım şöyle. Lan. Sen de şöyle. Diğeri nerede? Diğeri çok uzakta. Pardon. Sen de şöyle hop. Ben şimdi şuradan <coughs> çıkıyorum. Gelin. Gelin hadi gelin. Civcivler, cikcikler gelin. Hop hop. Aferin. Aferin size. Gelin böyle. Ray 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 ray. Ray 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 ray. Durun lan. Yemeyin. Şöyle. Lan nereye gittiniz? Gel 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 bak. Hmm. Miski var. Salağın biri orada kaldı. Gel lan böyle. He. Durun. Puh size. Yediler ekmeği. Hırsızlar. Bekleyin geliyorum. Çıkın lan önümden. Gelin lan. Çık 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 çık. Gel. Gel oğlum gel. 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 Hop. Hop içeri. Hop içeri. Hop içeri. Evet. Evimizi de düzeltelim. Siz de burada olduğunuza göre. Bak Melton, çocuklarımıza bak. Gördün mü? Senin için hepsi. Bekle. Şimdi bize ne lazım biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi bize evimizi savunmak için köpekten silahlar lazım. Hemen silahlarımızı alıp geliyoruz. Hop. Hop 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 hop. Aile fotoğrafı da çekeceğim. Hop. Aha. Lan ağzıma kaldı lan.
Şöyle seni, sizi şöyle alıyorum. Hop şöyle. Lan. Git lan. Bekle Muz, seni de almaya geleceğim. Hop. Silahlar bizim için çok önemli arkadaşlar. O kötü köpek evimizi basabilir. Civcivlerimi korumam lazım. Şöyle bzzzt yaparım ona. Bakayım. Değil mi civcivler? Aa, aa! Hayır. Olamaz. Bunu bana yapamazsın Tanrım. Bilerek yapmadım. Bilmiyordum. Affet beni. Beni ne olur affet. Ne olur. Bilerek yapmadım. Böyle yapınca böyle cız oldu. Gerçekten bilerek yapmadım. Bak göstereyim. Böyle yaptım. Böyle işte. Bak sana olmadı. Onlar oldu. Evimde başıma yıkıldı Tanrım. Neden? Bunun intikamını alacağım senden.